Katamino oyunu 3 yaş üzeri, 5 yaş üzeri ve 8 yaş üzeri farklı oynanma yöntemleri bulunan çok güzel bir oyundur. Oyun görsel algı, mekansal algı ve geometriksel zeka gelişimi sağlar. Oyunumuzda bir adet oyun alanımız, oyun alanının içerisinde bir tane ayracımız ve farklı sayılarımız, 5 birim kareden oluşan değişik renklerde ve farklı çıkıntılara sahip olan değişik şekillerdeki parçalarımız ve bir de oyun kitapçığımız mevcut. 3 yaş için oyunu oynarken ben oyun ayracımı herhangi bir yere koyuyorum ve çocuğumun bu alanı istediği parçalarla tam olarak doldurmasını istiyorum. Ancak burada gördüğünüz tekli ve ikili parçalar var. Bu parçaları kullanmasına izin veriyorum. Böylece bazı parçaları yerleştirdikten sonra boş kalan yerleri bununla doldurabiliyor. 3-5 yaş arasında bu şekilde oyunu oynatabiliyoruz. 5 yaşla 7 yaş arasında bu oyunu oynatacağımızda tekli ve ikili parçaları kullanmasına izin vermiyorum. Ancak kitapçıkla da sınırlamıyorum onu. Gene aynı şekilde ayracımı yerleştiriyorum. Bu parçaların istediklerini kullanarak bu alanı doldurabilirsin diyorum. 7 yaş ve 8 yaş üzerine geldiğimde ise devreye kitapçık giriyor. Örneğin bunu 3 numaraya yerleştirdim. 3 numaraya baktığımda A, B, C şeklinde zorluk aşamalarımız var. Bu 3 numara aşamalarının tamamını yaparak sonra 4'e geçiyor. Bakalım nasıl? Şurada gördüğümüz 3 parçayı seçelim. Birinci parçamız, ikinci parçamız ve üçüncü parçamız. Bu 3 parçayı bu alana yerleştireceğiz. Mesela bunu böyle koydum. Bunu yerleştirdim ve bunu da yerleştirdim. Daha sonra bu 3 parça, bu 3 parça olarak ilerliyorum. 3 parçalı aşamalar gerçekten kolay. Çocuğumuz bir özgüven kazanacak. Ayrıyetten de yavaş yavaş bunların nasıl yerleşebileceğini, nasıl sığacağını görecek. Daha sonra bunu 4 numaralı aşamaya aldım. Şimdi 4 parçayı alacağım. Şu 3 parçanın yanına ilaveten pembeyi yerleştirdim. Öncelikle zor parçaları yerleştirmek zorundasınız. Burada benim en zor parçam çıkıntısı ortadan ve 2 birim olan T görünümünde parçam. Daha sonra da kahverengi parçam. Ben bu iki parçayı yerleştirirsem diğer parçaları görmem daha kolay olacaktır. Şimdi mesela bu parçayı buraya yerleştirdim. Yanına şunu koysam gene buraya sığacak bir şey yok. Bu şekilde koysam bakalım buraya yerleşecek mi? Şuraya koydum. Gene bu tarz bir parçam yok. Demek ki bu ikisi böyle durmayacakmış. Bunları ben şu şekilde yerleştirsem dedim. Şimdi bunu koydum. Bakın artık olay daha rahat görünmeye başladı. Ve bunu yerleştirdiğimde parçalarımı sığdırdım. Bu şekilde dördüncü aşamaların da tamamını bitiriyorum. Daha sonra ayracımı 5'e alıyorum ve devam ediyorum. Bu sayfa 8 bölümden 8 aşamadan oluşuyor. Tamamını bitirdikten sonra arka tarafa geçiyorum Silem 1'e. Burada 5'ten başlayarak gene zorluk aşamaları artarak devam ediyor. Daha sonra Silem 2 ve Büyük Silem var. Büyük Silem 11'e kadar devam ediyor. Sonrasında onur ödüllü oyunlarımız var. Bunlar ciddi zor. Arka sayfaya geçtiğimde ise parçaları dikey yerleştirerek yapabileceğim farklı şekiller var.